Boykot yapmaya karar vermek bir an meselesidir. Görülen o vahim tablolar, videolar, kayıtlar sizi anında böyle bir karar almaya sevk eder. Ama bunu sürdürmek bir şahsiyet meselesidir. Bu itibarla da dirençli olmak, şuurlu olmak, orada çocukların hali hazırda ölmekte olduğunu unutmamak, akılda tutmak gerek. Vallahi ben ekmeği sirkeye banarım ama gidip de bunlara bu parayı vermem. Gerekiyorsa da kuru ekmek ve sirke yerim. Yani o kararlılıkta olmak lazım. Temizlikten yiyip içtiğiniz, giydiğinize kadar her yeri sarmış durumdalar. Bunlara dikkat edeceğiz olabildiği ölçülerde. Motivasyonla hareket etmiyoruz. Daha şuurluca bir yaşam biçimi kurmak ve insanların katline giden yolda o taş döşeyenlerden biri olmamak gibi bir sorumluluğumuz var. Biraz hafife alanlar oluyor burada yapılan eylemleri. Ben ondan çok haz etmiyorum. Az ya da çok burada önemli değil. Burada önemli olan haysiyetli, şahsiyetli bir duruş gösterebilmek. Bunun karşısında olduğumuzu ifade etmek. Bu sistemi evet içine mahkum edilmiş durumdayız ama bundan memnun değiliz diyebilmek için, onları her alanda sıkıştırmaya çalışabilmek için bunu yapıyoruz. Hani bir kişinin yaptığı neye tevdi olur, etkili olur mu diye düşünebilirsiniz. Ama her birini Hanzala'nın attığı birer taş kabul ederseniz belki surda gedik açarız. Dolayısıyla önemsiz değildir.